Çocuklar, hepinize merhaba. Bugün birlikte ç sesini öğreniyor olacağız. Karşınızda büyük ç ve küçük ç sesleri bulunmakta. Siz de dilerseniz okları takip ederek sesin üzerinden geçebilir ve tamamlayabilirsiniz. Evet çocuklar, şimdi diğer etkinliğimize geçiyoruz. Görselde ne görüyorsunuz? Evet, bu bir çorap. Çorap. Çorap kelimesi ç sesiyle başlar. Çilek. Çilek. Çilek kelimesi yine ç sesiyle başlar. Çanta. Çanta kelimesi ç sesiyle başlar. Çanta. Çiçek. Çiçek. Çiçek kelimesinde iki ç sesi bulunmakta. Başta ve ortada. Uçak. Uçak. Uçak kelimesinde ç sesi ortada yer almakta. Havuç. Havuç. Havuç kelimesinde ç sesi sonda yer almakta. Çekiç. Çekiç. Çekiç kelimesinde iki ç sesi var. Başta ve sonda. Çekiç. Çikolata. Çikolata. Çikolata kelimesi ç sesiyle başlar. Çatal. Çatal. Çatal kelimesi ç sesiyle başlar. Ağaç. Ağaç. Ağaç kelimesinde ç sesi sonda yer almakta. Serçe. Serçe. Serçe kelimesinde ç sesi ortada yer almakta. Keçi. Keçi. Keçi kelimesinde ç sesi ortada yer almakta. Kılçık. Kılçık kelimesinde yine ç sesi, bakın kırmızıyla renklendirilmiş, ortada yer almakta. Evet çocuklar, bugün birlikte ç sesini öğrendik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basabilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.